Sabahınız xeyirli uğurlu olsun əziz tamaşaçılarımız. Xoş gördük hər birinizi. Bu buraxılışımızda biz estetik əməliyyatların insan sağlamlığında nə kimi rolu var, bu haqda danışacağıq. Və studiyamızın qonağı İstanbul FBM klinikasının estetik plastik cərrahı, eyni zamanda FBM Klinikalar şəbəkəsinin qurucusu doçent doktor Hayati Ağbaşdır. Hayati bəy, xoş gəlmisiniz studiyamıza.
Hoş bulduk efendim.
Çox maraqlı bir mövzudur. Estetik əməliyyatlardan hər zaman danışırıq. Yəni artıq tamaşaçılarımız da, yəni belə deyək, bir çox informasiyalar əldə ediblər. Ancaq estetik əməliyyatlara mən istəyirəm bu gün başqa yöndən baxaq. Çünki bilirik ki, estetik əməliyyatlar həmçinin belə deyək, insan sağlamlığında bəzi rol oynayır. Misal üçün deyə bilərəm, nəfəs almanın düzəlməsində nə kimi rolu var?
Şimdi efendim estetik cerrahi denildiğinde, plastik cerrahi denildiğinde bazıları sadece bunun keyif için yapılan bir operasyon olduğunu, zevk için yapılan bir operasyon, bir işlem, uygulama olduğunu düşünebilirler.
Bəli.
Ancak şunu unutmayalım ki estetik plastik cerrahi ameliyatlarında aslında insanda iki hedef odaklanır. Birincisi insanın fiziki sağlığı üzerine bu ameliyatların katkısı vardır birçok ameliyatta. Bir başka yönü de insanın ruhsal sağlığı üzerine, değil mi? Ruhsal sağlığı üzerine.
Bəli, bəli. Aha.
Aslında bizim yaptığımız her uygulama insan sağlığı üzerine mutlaka pozitif bir katkı yapsın diye yapılan ameliyatlardır. Yoksa sağlık üzerine hiçbir anlamı olmayan ameliyatlar gibi veya uygulamalar gibi anlaşılmaması gerekir.
Aha.
Yani biz bir operasyon yapıyorsak, bir insan bizden bir operasyon talep ediyorsa bunun altında yatan iki neden vardır. En önemlisi. Bunlardan bir tanesi sağlığıyla ilgili ciddi bir sorun vardır. Örneğin burnunda şekil bozukluğu vardır.
Aha.
Burun deformasyonu vardır. Evet, görüntü olarak rahatsızdır ama bir başka boyutuyla sağlık yönünden, soluk alıp verme, nefes alıp verme yönünden ciddi bir rahatsızlık kaynağıdır.
Aha.
Geceleri uyuyamaz, ağzı açık uyur, horlama gibi bir takım rahatsızlıklara kaynak edebilir. Burundan ses gelmesi veya etraftaki insanların nefes alıp verirken rahatsızlık hissettiği bir takım durumlar ortaya çıkabilir. Bu bir fiziksel rahatsızlıktır. Ve bunun mutlaka bir operasyonla, bir estetik plastik cerrahi operasyonla düzeltilerek hem görünüm yönünden hem de fonksiyon yönünden normale getirmesi amaçlanır. Bunun dışında bizim yaptığımız bütün ameliyatlar, tekrar söylüyorum, yine hem fiziksel anlamda hem de ruhsal anlamda sağlamlığa ve sağlığa katkı yapsın diye yapılır.
Bəli. Aha.
Yoksa hiç kimse zevk olsun diye, hiç kimse böyle keyif alayım, gideyim oradan ben bir zevk alayım diye ameliyata gitmez.
Bəli. Təbii ki.
Hiçbir doktor da böyle bir ameliyat yapmaz.
Aha.
Bizim o en basit, sadece estetik diye gördüğümüz ameliyatlar bile Hani siz bakarsınız bir insana bir kusur görmezsiniz ama onun kafasında ciddi bir rahatsızlık kaynağıdır.
<laughs> Evet.
Örneğin kulağı hafif böyle önedir.
Aha.
Çok hafif prominent ear'dır. Siz onu gördüğünüzde hiçbir şey yok ki, ne var ki bunda dersiniz. Ama o insan o kulağındaki hafif öne çıkıntıyı, kepçe kulak, şalpa kulak diyorsunuz, o durumu ciddi bir rahatsızlık kaynağı olarak ele alır ve psikolojik olarak ondan rahatsızlık duyar ve ruhsal sağlığı olumsuz etkilenir, değil mi?
Bəli. Aha. Bəli, təbii ki.
Ha, bu operasyonu yaptığımızda, örneğin burnunun şeklini düzelttiğimizde, görüntüsünü düzelttiğimizde, nefes yollarını açtığımızda veya o kepçe kulaktaki o bir miktar açıklığı arkaya alarak normal bir fiziki görünüme kavuşturduğumuzda o insanın o veya o çocuğun, çocuk da olabilir bu, değil mi? 6-7 yaş çocuk da olabilir.
Təbii ki.
O çocuğun ruhsal sağlığı mutlaka olumlu yönde etkilenir. O yüzden benim önerim, tavsiyem insanlara estetik plastik cerrahiye bakarken lütfen bu boyutuyla baksınlar.
Aha.
Kimsenin rahatsızlığını hafife almasınlar. Bu herkeste de söz konusu olabilir. Bir başkasının önem vermediği bir fiziksel kusur o kişi için, o kadın ya da erkek için veya o çocuk için ciddi bir ruhsal rahatsızlık kaynağıdır.
Bəli. Bəli.
Dolayısıyla o kişinin aile içindeki huzurunu olumsuz etkiler veya o kişinin okuldaki derslerini olumsuz etkiler.
Bəli.
Arkadaş çevresi arasında çekingen, sıkılgan, utangaç, kendini ifade edemeyen, kendine güvenmeyen, bir kompleks kaynağı olarak içerisinde bunu taşıyan bireyler olarak ortaya çıkarlar.
Aha. Bəli.
Şunu düşünelim, kendisiyle barışık olmayan, bir takım kompleksleri kendi içinde sürekli yaşayan insanların hem kendilerine hem etraf arkadaş çevresine veya aile çevresine, topluma fazla verecekleri bir şey olamaz herhalde.
Bəli.
Bunu böyle düşünmek lazım. O yüzden estetik cerrahi ameliyatlarını lütfen bu açıdan mutlaka değerlendirelim ve bunun mutlaka sağlık üzerinde olumlu bir etkisinin olduğunu, olacağını bilerek bu konulara böyle esnek yaklaşımda göstermekte yarar var diye düşünüyorum.
Təbii ki. Aha.
Burun örneğini verdiniz mesela.
Bəli. Və bayaqları bir fikir söylədiniz. Doğrudan mən çox razıyam bu fikirlə, sizə qatılıram. Çünki əgər bir insan deyir ki, mən plastik əməliyyat keçirtmək istəyirəm hər hansısa belə deyək bölgəsində, bunu bu sadəcə bir kaprizliyindən etmək istəmir ki, demək ki, bir problem var.
Tabii, tabii.
Ola bilər qıraqdan çox da görsənmir, biruzə vermir.
Evet.
Ancaq insanın özünü rahatsız edir. Həm fiziki olaraq rahatsız edir, həm də ki, insanın belə deyək, daxili aləmini də rahatsız edir və bu da təbii ki, gələcək həyatına da mənfi təsir göstərir.
Doğru, doğru.
Və bax bir mən misal çəkdim, çəpər əyriliyi.
Hı hı.
Funksional olaraq bu burnun belə deyək, funksiyasının pozulmasıdır. Təbii ki, burunla düzgün nəfəs almadıqda bir çox problemlər çıxır.
Tabii.
Bax, məsəl üçün hansı problemlər çıxa bilər?
Kesinlikle. Şimdi bakın, bir insan eğer burnundan rahat nefes alamıyor ise sadece görüntü olarak almayalım. Evet, görüntünün bozuk olması veya şeklin bozuk olması mutlaka onu çok ciddi şekilde etkileyecektir ama düşünün, fonksiyonel olarak da normal fonksiyon görmeyen, normal solunum yapmayan bir burun Horlama yapabilir, nefes darlığı yapabilir.
Aha. Bəli.
Çünkü burnun şöyle bir özelliği var. Dışarıdaki o kirli havayı, problemli havayı alıp burun içerisinden temizleyerek, onun ısısını ayarlayarak, onu mikroplarından arındırarak akciğerlere temiz bir hava olarak gönderir.
Aha. Aha.
Eğer bu burun bu fonksiyonu yeterli yapmazsa işte bizim bu kemikler içerisinde var olan boşluklardaki sinüs diye ifade ettiğimiz bölgelerde bir takım birikintiler ortaya çıkar, iltihaplanmalar ortaya çıkabilir, sinüzitler ortaya çıkar, yine farinjit ortaya çıkar, boğazımıza bir mikro...
Bəli. Hətta dişlərdə belə problem yaranır bildiyim qədər.
Kesinlikle, çünkü devamlı ağız açıklığı olduğu için, ağız açık yatmak durumunda uyumak zorunda kaldığı için dişlerinde bozulmalar, çürümeler ortaya çıkabilir.
Bəli.
Boğaz ağrıları ortaya çıkabilir, değil mi? Yani akciğere kadar, akciğer enfeksiyonuna kadar ciddi sağlık sorunu olabilir.
Bəli.
O yüzden estetik cerrahi müdahalesiyle o burnun düzeltilmesi sadece görünümü düzeltmez, sadece şekli düzeltmez.
Bəli.
Aynı zamanda o kişinin sağlığı yönünden de ciddi bir şekilde katkı yapar.
Ciddi.
Tabii bu olay sadece burunla alakalı değil.
Bəli. Başqa hansı problemlər ola bilər?
Tabii ki. Mesela bizim sağlık yönünden çok ciddi olan ve çok önemli gördüğümüz konulardan bir tanesi de özellikle kadınlardaki süt bezelerinin çok fazla büyük olması durumudur.
Bəli.
Bu durumlarda süt bezelerinin büyük olması durumlarında kadınların çoğu o ağırlık hissinin etkisiyle omuzlarında eğilmeler, içe doğru bükülmeler, kamburlaşmalar, sırtın dışarıya doğru çıkıntının belirgin hale gelmesi, İşte bu sütyen bölgelerinde baskıya bağlı, o sütyenin aşırı baskısına bağlı çukurluklar oluşması, burada depresyonlar oluşması, yine meme altında bir takım pişiklerin, yaraların oluşması, akıntılı, kokulu bir takım mantar enfeksiyonları gibi problemlerin oluşması, yine boyun fıtığı gibi, bel fıtığı gibi bir takım ciddi sağlık ve omurga sorunlarının ortaya çıkması, bunlar çok ciddi konulardır.
Bəli. Bəli. Onurğa sütununda, bəli, problemlər.
Yani bir kadındaki süt memesinin, süt bezesinin normalden büyük olmasının sadece görüntü olarak o kadında yarattığı psikolojik efekti düşünmemek lazım ki bu da çok ciddi bir sorundur. Bu da ruh sağlığı yönünden o kadını, bu da ruh sağlığı yönünden o kadını ciddi olarak etkiler.
Bəli, əslində bu da çox ciddi bir problemdir. Bəli.
Ama aynı zamanda o kadın için ciddi bir sağlık sorunu olduğunu, o kadının kol bölgesine giden sinirlerin uyuşmasından, el bölgesine giden sinirlerin uyuşmasından, bacaklara giden sinirlerin uyuşmasına kadar bir takım fonksiyonel bozukluklara, ağrılara, şekil bozukluklarına, kamburluklara yol açtığını bilerek buna göre yaklaşmak lazım. Ve bir kadında eğer normalin üzerinde bir göğüs büyüklüğü söz konusuysa bunun sadece pür estetik değil, aynı zamanda fonksiyonel bir rahatsızlık ve hastalık durumu olduğunu bilmek lazım.
Bəli.
Hatta biz bu durumda şöyle yapıyoruz. Eğer bir kadındaki kadın olarak olgun insanlara düşünmeyelim, çocuk da olabilir bu. Yani 14 yaşında, 15 yaşında bir genç kız daha henüz puberteye ermemiş, oluşmamış, olgunlaşmamış bir genç kızda bazen meme büyüklüğü öyle olabilir ki çok ciddi boyutlara ulaşabilir.
Aha.
Normalin üzerinde bir boyutlara ulaşabilir.
Bəli.
Bu da o çocuğun düşünün, okul içerisinde arkadaşlar arasındaki utangaçlığını, sıkılganlığını düşünün.
Bəli.
Onu gizlemek için bir takım manipülasyonlar yaptığını, manevralar yaptığını, kıyafetlerle kamufle etmeye çalıştığını düşünün.
Ayrıca henüz gelişmemiş olan, henüz tam olgunlaşmamış olan kemik yapıları üzerine olan baskı nedeniyle omurga eğrilikleri, göğüs kafesi değişiklikleri, yine boyun fıtıkları, bel fıtıkları gibi bir takım ciddi sağlık sorunlarını erkenden ortaya çıkarabilir.
Aha.
O yüzden biz hatta bunlarda 18 yaşını bile beklemeden çok daha erken dönemlerde mutlaka müdahale edilerek o çocuğun, o genç kızın henüz ergenliğe ulaşmamış o pubertenin mutlaka ve mutlaka normal bir fiziki görünüme kavuşturmasının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Bəli.
Burada sadece fiziksel rahatsızlık olarak da algılamıyoruz. Ruhsal rahatsızlık.
Bəli.
O çocuğun psikolojik problemleri açısından da, o da çünkü sağlığın bir parçası.
Bəli.
Tekrar ifade ediyorum. Sağlık denildiğinde sadece fiziki sağlığı almayalım.
Bəli.
Ruhsal sağlığı boyutu var. Bir insan fiziki sağlığı dört dörtlük olabilir ama ruhsal sağlığı eğer problemliyse o insanın iş görmesi, başarılı olması, mutlu olması ve etrafına pozitif bir katkı yapması kesinlikle söz konusu olmayacaktır.
Bəli. Evet.
Ama meme büyüklüğü olan bir insan, tekrar gelelim, birçok kadın bunu gizlemeye çalışıyor, saklamaya çalışıyor, değil mi?
Hayati bəy, əməliyyat necə?
Kıyafetleri
Bax, bu süd vəzləri belə deyək, normadan artıq böyükdürsə, əməliyyat necə keçir?
büyükse.
Yəni, bəlkə müraciət etmək istəyən var, ancaq qorxur, yəni deyir ki, bəlkə əməliyyatdan sonra fəsadlar olar. Ümumiyyətlə, bu necə gedir? Əməliyyatı bizə izah eləyərdiniz.
Süt bezesi büyüklüğünün ameliyatları genel anestezi altında yapıyoruz, uyutarak ve aşağı yukarı ortalama 1,5-2 saatlik bir sürede, ortalama söylüyorum, biten bir operasyondur.
Bəli.
Operasyon kesinlikle çok zor bir operasyon değil, hayati organları ilgilendiren bir operasyon değil. Sonuç olarak göğüs kafesinin dışında deri, meme dokusu ve yağ dokusu içeren bölgede çalışılan bir bölge ve hayati bir problem olabilecek bir yer değil, nokta değil.
Aha. Aha.
Çok güvenli bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Tabii ki her operasyonda bir takım eksiklikler, bir takım aksaklıklar, bir takım riskler de olabilir ama risk oranı en düşük operasyonlardan bir tanesidir ve memnuniyet oranı da en yüksek operasyonlardan bir tanesidir.
Bəli.
Bir kadının düşünün ki o ağırlığından kurtulduğunda yaşadığı fiziksel rahatsızlığı ve artık aynaya baktığında kendinde duyduğu o mutluluğu düşündüğünüzde operasyonun riskleri ihmal edilecek kadar azdır.
Bəli.
Çok nadiren ne olabilir? İşte kadın baktığında ameliyat sonrasında hayal ettiği meme eksik kalmış olabilir. Yani o çok çok güzel bir meme ifade düşünebilir ama bazen o düşündüğünün bir miktar altında kalabilir. Böyle durumlarda nadir de olsa olabilir. %5, %3, %10. Böyle bir durumda yapılacak küçük bir sekonder revizyonlarla tekrar istenilen bir sonucu elde etmek kesinlikle mümkündür. Ama çok büyük bir kısmı zaten bir operasyonla rahatlıkla istedikleri boyuta ve istedikleri şekle göğüslerini getirtebilirler. O yüzden çok güvenli bir operasyon ve riskleri çok düşük bir operasyon, memnuniyet oranı da çok yüksek bir operasyon olarak ifade edilebilir.
Ümumiyyətlə, belə qadınlarla söhbət eləyəndə, yəni süd vəzləri çox böyük olan, onlar bir çox şeylərdən şikayət edirlər. Ağırlıqdan, ən əsası odur ki, ağırlıqdan şikayət edirlər. Doğrudan da, yəni belə deyək, əməliyyatdan bir süd vəzinin, yəni kiçiltmə əməliyyatından neçə kilo Piy çıxartmaq olur, oradan toxuma çıxartmaq olur.
Şimdi bakın öyle oluyor ki bazen mesela bir kadın düşünün. Kadın çok zayıftır.
Bəli.
Örneğin 40 kilo bir kadındır ama göğüsleri 60-70 kiloluk bir kadına normal olarak gelebilir ama o kadın için ciddi bir artık ağırlıktır o.
Bəli.
Çünkü vücut oranına göre düşündüğünüzde o bazen yarım kiloluk bir yükün alınması bile ciddi bir rahatlama sağlar.
Bəli.
Ama bazı kadınlarda 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, ben 7 kilo bir kadından göğüs dokusu çıkarttığımızı hatırlıyorum kendi tecrübemde ve deneyimimde.
7 kilo bu az, yəni çəki deyil.
Ama çok ciddi bir ağırlık.
Bəli.
Düşünün, 7 kiloya da gerek yok. 2 kilo bir ağırlığı boynunuza asın. Şöyle düşünün, boynunuza böyle bir iple 2 kiloluk bir ağırlığı asın ve onunla oturun, onunla kalkın, onunla yemek yiyin, onunla yatın ve bunun ne demek olduğunu o zaman çok daha iyi anlayabiliriz.
Bəli.
Çünkü ekstradan olmaması gereken büyük omurganın ön tarafına, arka tarafta olmadığı halde ön tarafına konulmuş demektir bu durumda. Ve bu da çok ciddi bir rahatsızlık kaynağıdır. Yani genellikle ama ortalama 2 kilo, 3 kiloluk bir ağırlık alımı söz konusu çoğunlukla. Nadiren 500 gram, 1 kilo, bazen 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo meme dokusu çıkarttığımız durumlarda söz konusudur kişiye göre.
Bəli.
Kadınlar o kadar bıkmışlardır ki göğüsten o büyük olduğu olmasından ciddi bir hem fiziksel rahatsızlık, hem o kıyafet giyerken duydukları ciddi rahatsızlık, hem ne bileyim sosyal ortamlarda bulduklarında o utanma hissi, sıkılma hissi o kadar etkilemiştir ki birçok kadın bize ne olur doktor ben tamamını almanızı istiyorum diye gelir.
Bəli. Hətta elə deyil.
İnanın böyle, yani ben mümkün istemiyorum artık, bıktım bunlardan, tamamını almanızı istiyorum diye gelenler bile var ama tabii ki bu mümkün değil.
<laughs>
Normalde bir kadının kadınlık imajının, kadınlık beden algısının en tamamlayıcı, bütünleyici organı meme dokusudur.
Mümkün deyil, bəli. Bəli. Həm də süd vəzlərinin yəni funksiyası var. Ana olduqda, yəni uşağın qidalanması üçün mütləq olan, lazım olan bir orqandır.
Mutlaka, mutlaka.
Ona görə təbii ki, onun sağlamlığı, funksional olaraq düzgün funksiyasını yerinə yetirməsi çox önəmlidir və mən tamaşaçılarımızın nəzərinə çatdırmaq istəyirəm ki, biz hal-hazırda canlı yayımda estetik əməliyyatların insan sağlamlığında nə kimi rolu var, o haqda danışırıq.
Kesinlikle.
Suallarınız varsa, sizin də problemləriniz varsa, estetik əməliyyat keçirmək istəyirsinizsə, ancaq bir çox sual işarəsi var hələ də sizdə. Studiyamıza zəng edib Hayati bəyə suallarınızı ünvanlaya bilərsiniz və mən Hayati bəyin hər dəfə bu FBM estetik dərgisi çıxanda bizə gətirir, sağ olsun. Çox maraqlıdır Hayati bəy. Hər zaman olduğu kimi sizin öz burada məqaləniz də var və estetik əməliyyatlara aid olan bütün informasiyalar, bütün yeniliklər, hansı ünlülər nələr etdilər, o da çox maraqlıdır təbii ki. Bu estetik, FBM estetik dərgisində var. Mən təşəkkür edirəm bunu bizə verdiyiniz üçün. Və biz davam edirik. Digər hansı, bəlkə biz bilmirik. Bax, Belə deyək, çəpər əyriliyindən danışdıq, süd vəzilərindən danışdıq.
Şimdi şöyle süt bezleri denildiğinde belki birçok kadın bizi şu an izliyor.
Başqa bəlkə bir problemlər, bəli.
Çünkü bütün kadınların, hemen hemen bütün kadınların az ya da çok bir şekilde etkilendiği bölgelerin başında süt bezleri geliyor. Hepimiz biliyoruz, göğüs dokuları geliyor.
Bəli.
Şimdi bunun gerçekten büyüklüğü ciddi bir sorun. Hem görüntü sorunu hem de rahatsızlık, fiziki rahatsızlık sorunu.
Bəli.
Ama unutmayalım, bazı kadınlarda da memenin hiç olmaması. Yani bakın bu da bir hastalık, bu da bir rahatsızlık. Birçok kadın bize geliyor. Göğüs dokusu hiç yok. Bir erkek bedeni gibi, hatta bir erkeğin bile göğüs dokusundan daha az göğüs dokusuyla geliyor.
Bəli.
Şimdi bu kadına yapılacak bir müdahale sanki aile tarafından veya çevre tarafından bir estetik ameliyat gibi de algılanabilir ama sadece bir estetik ameliyat olarak da algılanmaması lazım. Bu aslında vücudun, bedenin bir tamamlayıcı bir operasyonudur, tamamlayıcı bir işlemidir.
Bəli.
Genç bir kadın 18 yaşında, 20 yaşında, 25 yaşında ama tamamen düz bir göğüs kafesi ve göğüs dokusunun hiç olmaması. Bu da bir rahatsızlık kaynağıdır.
Bəli.
Bakın bu da tıpkı bir göğüs büyüklüğü gibi. Tıpkı göğsün büyük olması nasıl ki bir insan bedeninde fiziki rahatsızlık yapıyor değil mi? Omurga rahatsızlık, beyin, bel fıtığı, boyun ağrısı, bel ağrısı, kolda uyuşukluk, fiziki rahatsızlık ve aynı zamanda psikolojik rahatsızlık.
Bəli.
Memenin hiç olmaması da bir kadında bir kendini beğenmeme, bir aşırı kompleks, yani hastalık düzeyinde bir aşırı kompleks haline alabilir. O kadın sosyal ortamlara girmek istemiyor, evlenmek istemiyor, düşünün çocuk yuva yapmak istemiyor, yuva kurmak istemiyor.
Bəli.
Bunu da estetik olarak algılamayalım. Bu da aynı zamanda zorunlu bir operasyondur bir genç kadın için. Bunlarda da, bu da ciddi bir sorundur.
Bəli.
Bunlarda da mutlaka biz estetik plastik cerrahlar yaptığımız silikon, son jenerasyon meme protezi operasyonlarıyla, uygulamalarıyla normal bir görünüme, normal bir beden, normal bir kadın bedeni görünümüne kavuşturabiliyoruz. O kadının, o genç kızın veya o kadının yaşadığı o psikolojik olumlu etkiyi ancak onun ailesi, yakın çevresi veya doktorları bilebilir.
Bəli.
Çünkü bir insanın içinde taşıdığı kompleksi, rahatsızlığı basite almamak gerekir. Tekrar söylüyorum.
Bəli.
O çocuk veya o genç kız, o insan o operasyonu zevk için, eğlence olsun diye yaptırmıyor.
Bəli.
Bedenindeki çok ciddi bir eksikliği, yani bir insan olarak, bir kadın olarak vücudunda sahip olduğu o büyük eksikliği gidermek için bunu yaptırıyor. Bu da bizim önemli operasyonlarımızdan bir tanesidir. Dediğim gibi bazı kadınlarda büyük olması nasıl ki ciddi bir rahatsızlık, bazı kadınlarda da çok küçük olması da hiç olmaması çok ciddi bir rahatsızlık kaynağıdır.
Bəli. Hayati bəy, silikon dedikdə hər kəs artıq bilmirəm, bilirsiniz, silikonlara biraz fikirlər bir mənalı deyil. Yəni güvənmək olarmı onlara?
Aha. Hayır, kesinlikle güvenmek olur. Bugün dünyada aşağı yukarı 60 yıldan beri silikon protezler kadınlarda meme büyütme amacıyla kullanılır.
Bəli.
Bu silikon protezler beden vücut dokusuyla tamamen uyumlu. Hemen hemen hiçbir yan etkisi olmayan yapılan araştırmalar, çünkü süre az değil, 60 yıldır kullanılan bir olaydan bahsediyoruz. Hani Yeni kullanılmaya başlanan bir yöntem olsa, yeni kullanılmaya başlanan bir malzeme olsa, hani 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 20 yıl sonra ne olacak diye insan merak edebilir ama bu süreç çok uzun. Son jenerasyon meme protezleri özellikle hem doğallık anlamında, hem şekil anlamında, hem güvenlik anlamında son derece güvenli uygulamalardır, son derece güvenli protezlerdir. Bir geçmiş yıllarda yanılmıyorsam bu Fransız Pip marka protezlerle ilgili bir dedikodu çıkmıştı. Hatta dedikodu değil, doğruydu. Bir firmanın, bir şirketin uygunsuz madde kullanımıyla ortaya çıkmış protezlerdi. O fabrika zaten kapatıldı ve o malzemeler de zaten toplatıldı. Ama günümüzde kullanılan özellikle seçilmiş markalarda hiçbir problem söz konusu değildir. İhtiyacı olan bir insanda biz son derece rahat, son derece güvenli bir şekilde bunu yıllardır zaten kullanıyoruz. O anlamda insanların kafasına soru işareti olmasın. Meme büyütme olaylarında bir diğer kullandığımız yöntem son yıllarda yavaş yavaş artmakla birlikte özellikle seçilmiş olgularda kendi yağ dokusundan, yani vücudun başka bölgesinden alınan yağ dokularıyla meme dokularının büyütülmesi de yapılabilen uygulamalardan bir tanesidir.
Bəli.
Ancak bu dediğim gibi özel, seçilmiş, bu iş için uygun hanımlarda ve kadınlarda tercih ettiğimiz bir yöntemdir.
Aha. Ümumiyyətlə, kimlərə tətbiq edilə bilər? Yəni, hər kəs bu əməliyyatı keçirə bilərmi?
<clears throat> Tabii ki meme protezleri, yani bir kadının eğer göğüs dokusu normalden küçükse ya da hiç yoksa, ki birçok insanda bunlarla da karşılaşıyoruz.
Bəli.
Bazen de çok ilginç bir rahatsızlık kaynağı olarak tek göğüs normal ama tek göğüs hiç yok veya çok küçük oluyor.
Bəli.
Bu kadın şimdi, bu kadının psikolojisini düşünmek son derece kolay veya bunu ihmal etmek son derece zor.
Bəli.
O insanın, o kadının mutlaka o göğüs dokularını, meme dokularını, süt bezelerini birbiriyle simetrik, birbirine yakın, eşit boyutlara getirmemiz gerekiyor. İşte bunlar da aynı şekilde protezleri veya seçilmiş olgularda yağ dokularını kullanabiliyoruz. Ama altın standart dünyada meme cerrahisi, meme büyütme ameliyatlarında silikon protez kullanımıdır ve hiçbir kafada karışacak, kafayı karıştıracak, kurcalayacak açık noktası bugün yoktur ve doktorlar, biz plastik cerrahlar tüm dünyada güvenle bunları kullanıyoruz ve hastalarımıza öneriyoruz. Dolayısıyla bunu da dikkat etmek lazım. Yani estetik cerrahinin özellikle kadınlardaki yaptığı başarılı operasyonlara hem ruh sağlığı hem beden sağlığı anlamında meme ameliyatlarını önemsenmezlik etmemek lazım ve ciddiyetle ele almak lazım. Bir diğeri de kadınlarda yine meme ile ilgili bunu söyleyip ondan sonra geçmek isterim. Kadınlarda bazen de doğumlara bağlı olarak, değil mi, aşırı kilo alıp vermeye bağlı olarak ciddi meme sarkmalar olabiliyor.
Bəli.
Yani meme dokusu normalde olduğu volümünü kaybediyor, o biçimini, şeklini kaybediyor, o sıkılığını kaybediyor ve aşağı doğru yer değiştiriyor. Bu yer çekiminin etkisi buna katkı, aynı zamanda kilo alıp verme buna katkı ve aynı zamanda beden dokusunun o sıkılığı, sertliği, genetik sağlamlığı buna katkıdır. Şimdi böyle olduğu zaman da yine o kadın gerçekten yine kıyafet kullanırken veya bir takım kendi içerisinde bir takım sıkıntılarını yaşamakta ve onun eksikliğini, ezikliğini hissetmektedir.
Bəli.
Bu durumda da biz mastopeksi diye ifade ettiğimiz göğüs toplama, yani göğüsün normal Olması gerektiği pozisyona, olması gerektiği yere ve olması gerektiği volüme getirilmesi işlemini yapıyoruz. Bu da yine ciddi bir, önemli bir konudur. Kadınların birçoğunun sahip olduğu, yaşadığı önemli konulardan bir tanesidir.
Aha. Ümumiyyətlə, istənilən estetik əməliyyata girdikdə hansı müayinələrdən keçməlidir?
Şimdi tabii bir insan, kadın ya da erkek fark etmez, herhangi bir nedenle bir estetik operasyon geçirmeyi düşündüğü zaman, ki estetik operasyonların biliyorsunuz burada hep konuşuyorsunuz, diğer doktor arkadaşlarla da konuşuyorsunuz, zaman zaman benimle de konuşuyorsunuz.
Bəli. Bəli.
Bütün doktor arkadaşlar ben dahil her seferinde farklı farklı konulardan bahsediyoruz ve bunun ne kadar geniş olduğunu da hep biliyoruz.
Bəli.
İşte saç ekiminden tutun, göz kapağı estetikleri, burun estetiği, yüz gençleştirme, boyun estetiği, kaş kaldırma, işte kol estetiği, bakın kol estetiği, bacak estetiği, uyluk estetiği, popo estetiği, karın estetiği, bütün bölgeleri düşünün.
Və bədəndə olan müxtəlif... Bəli.
Saçtan tırnağa kadar. Bütün bunlarda bir müracaat olduğu zaman tabii ki mutlaka sağlık yönünden, genel sağlık yönünden bir değerlendirme yapıyoruz ve operasyona engel bir sağlık durumu yoksa çok rahatlıkla yapabiliyoruz.
Yoxsa? Aha. Və bizim vaxtımız artıq sona çatmaq üzrədir. Mən təşəkkür edirəm studiyamıza gəldiniz. Hər zaman olduğu kimi çox maraqlı informasiyalar verdiniz. Təşəkkürlər. İnşallah sizi yenidən gözləyirik studiyamızda.
İnşallah.
Və əziz tamaşaçılarımız, bax belə biz estetik əməliyyatlar haqqında danışdıq.
Ben teşekkür ederim.
Studiyamızın qonağı isə FBM Klinikalar Şəbəkəsinin qurucusu, eyni zamanda İstanbul FBM Klinikasının estetik plastik cərrahı Doçent Doktor Hayati Akbaş idi. Yenidən görüşmək ümidi ilə deyirəm. Sağ olun, sağlıqla qalın.